Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Merhaba. Şimdi ben buradan çıkayım. Gideyim eve. E ne kadar dönendiriyor burası beni ya. Başım döndü. O araba orada yalnız. Yeter bu başımı do dolandırdı ya. Başım dolandı. Atla atla bam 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 bam. Kaç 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 kaç. Oh, kafamı yardırdı. Bin bin bas bas yavrum benim. Oh! Titredim kalkarken azıcık ya. Be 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 gel be geldim. Ona o dedi. Şimdi bir eve gidelim. Oh. Şimdi eve eve gidelim. Ne yapalım? Evde kim kim. Haydi bakalım evimize gidelim. Bir sohbet çay içelim evde. <laughs> Aa, gel ya! Aa, kaç kaç! Kaç kaç! Bam! Evde süper kahraman gibi bir araba var. Onu alıp gideceğim evden. Ne güzel kalkıyorum ya. Oo. Ben hep aracımı buraya çekerim dayı. Hep. Hep bitkilerin önüne çekiyorum be. Ne kadar romantikim. He. Hep buraya çekerim aracımı. O tam da önünde doğdum. Oy. Aracı aracı alayım gideyim bari ben de. Gördüğünüz gibi arabanın üstü de açılıyor. Dayı, arabanın üstünü açar mısın dayı?
Evet arkadaşlar. Şimdi bu arabayla mahalleyi turlayıp iyi şeyler yapacağız. Ve güzel araba çıkmazsa. Çünkü Bugatti Veyron var ön tarafta da. Bugatti sıkıntı çıkartırsa onun ağzını burnunu deşerim. Kuzu görüyor musun? Aa! Dur dur durdum aracı. Aa! Beş dakika. Ban. Ban. Oo! Ne güzel çıktım oraya. Bugatti'nin olduğu yeri geçtik arkadaşlar. Bugatti yokmuş. O zaman şuradaki motoru alacağız. Mecburen. Oho! Hiç kimseyi nasıl arayacaksın? Ben seni öldürürüm ya. Mahallede silahla dolanıyor. Kim mahallede silahla dolanıyor? Aa! Aa! Sonra ben de <laughs> korktunuz değil mi? Çete muhafızları ya. Çete dur. Sen dur, biz giriyoruz. Sonra telefonla konuşun. Ben buraya gidiyorum, ben buraya. E, oh. Ne oluyor ya? Oh. Burası tam bana göre. Tam orada araba dolduruluyordur. Ba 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 ba. Hadi arkadaşlar. Ölümsüzlüğümüz var biliyorsunuz. Şimdi buradan çıkayım. Caddeleri saldıralım bir türlü hemen. Dur, durun çıkamadım. Çünkü burası cadde biliyorsunuz. Oyunda şu anda ben caddedeyim. De, o yüzden böyle oluyor. Gidemiyorum falan da. La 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 la. Kendi kurşunumla kendimi öldürdüm resmen. Kendim intihar ederim bu motor.
O ne güzeldir be. Hadi bastır git. Hop. Aha, tam da lastik. Şimdi çeteleri, çeteye gidiyoruz. Çete tam yanımızda olacak. Videoya başlarken. Burası çete. Çete burası. Şimdi bu uçağı patlatacağız. Neden? Çünkü bu ne biçim bir şey. Gelip patlatıyorum ya. Mecbur olmuyorum. Gelip patlatıyorum. Video, videoya girmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın ve görüşürüz arkadaşlar. Haydi bakalım. <laughs> Tam da binecektim ya. Bas bin. Bas. Bas. Bastır götür gaza. Motoru. Motoru bastır gaza. Çıkamam lazım buradan. Kanala abone olmanız için. Kanala abone olmayı unutmayın. Aa! Ne kadar havaya uçtum la. Aha! Orası çıkılıyor zannettim. Evet arkadaşlar, köpekli. Arada böyle bir sıkıntı çıkıyor arkadaşlar. Şu anda bisikletliydik ya. O yüzden bisikletle gelmişizdir. Umarım arkadaşlar. Çete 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 çet. Bima bima bima. Çete. Çete mafilleri. Bas git ya. Aa, adam yanıyor. Kaç. Evet arkadaşlar. Bu videoyu burada sonlandırmak istiyorum ama kaç kaç kişi abone olmak istiyor? Çünkü biz sizin için like like atmanızı istiyoruz. Çünkü çünkü bir tane bir kişi var. O bu tak nereye geldi abi diyor.
Sen misin takneci? Takneci ben geliyorum. Takneci, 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 takneci. Şimdi